Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir vlogla karşınızdayım. Maalesef <laughs> bir gün vlog yerine bugün ödev vlog çekiyoruz. Hafta sonu. Bugün günlerden cumartesi. Doğru söyledim. <laughs> Cumartesi günü yayınlanıyorsa cumartesidir. Çünkü ben bugün atacağım. <laughs> Bugün çekip bugün atacağım. Evet. Önce kısa bir masa turu yapacağım. Ama yapamayacağım. Masa turunu şöyle yapacağım. Bir tane su içebilir miyim? Burada gösteriyorum. Gözüküyor mu bilmiyorum. Güneş geliyor nasıl? Bir dakika perdeyi kapatacağım. Perde açık. Ben de diyorum niye güneş geliyor? Perde açık yahu. Şöyle sözlüklerim var. Burada kitaplarım var. En sevdiğim bölüm göstereceğim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Umarım gözükmüştür. Ben bir videoda bunu ayrı göstereceğim. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. 12 mi? Ama biz 700. sayfadan. Neyse bir dakika. Annem yazacağım. Evet arkadaşlar. Bu size birisini getireyim. Ben ödev yaparken siz bununla konuşun. <laughs> Bu benim bayağı bir eski oyuncağım ama çok tatlı. Hemen yapmaya başlayalım o zaman arkadaşlar, bekletmeden. Arkadaşlar sözlük sırasına göre yazacağız. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, <laughs> Bu kelimelerden başlarsak ilk önce elbise yazacağız. Evet arkadaşlar. Hafta sonu ben genelde parka falan giderim. Ama bugün ödev yapacağım. <laughs> Çünkü bugün ödevim var. Gerçi her gün ödevim var. Aa.
Neyse. Sonra etek yazacağız. A, B, C. Ya ilk önce ceket yazacaktık. Bizim beynimiz. Benim beynim gidik arkadaşlar. Sabah matematik yaptım. Sabahın köründe matematik yaptım. Sıkılıyorum. Matematiği seviyor musunuz? Ben sevmiyorum. Ceket, elbise. Etek, gömlek. Benim yazım çok güzel değil. Ama orada bir güzel yazdım oluyor. Güzel yazdım etmek için. Yani <laughs> şeyimiz de burada. Arkadaşlar onunla beraber ödevi yapacağız. Şey. <laughs> Ha, parmak. Parmak. A, B, C, D, F, G, M, Ç, G. <laughs> 2 saattir E diyorum perde. A, B, C, D, F, G, M, Ç, G, H, I, I, Pınar. Pınar. Pide <laughs> en sevdiğim yemek. Ya canım çekti Allah. Allah kahretsin, canım çekti. Canım çekti. Ya canım çekti. <laughs> Bir video çekelim dedik. Arkadaşlar size çok tatlı resimler göstereceğim. Ben birkaç resim çizdim dün. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu aralar yeni bir uygulamalar geldi. Dram ismi de neydi? Bakın. Yükleyin, tavsiye ederim. Çok güzel resimler yapabiliyorsunuz. Ben bunu yapmak için canım <laughs> çıktı ama gerçekten de yapsam daha güzel. Çağrı.
Ya vere vere yazı mı verdiniz? Çiç. Çiç yazacağız. Bir dakika. Çeşit yazacağız. Dur. Shit. <laughs> İkisi de değilmiş. Çiç. Çek. Bundan sonra avatar oynayacağım. Ama tabletten. Oyun videosu gelemeyecek arkadaşlar. Valla ben sinirlenmeye başlıyorum. Şu süpürgeyi kapatın artık. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ben işte şey yapıyorum, yatak. A, B, C, C, D, F, G, M, Ş, G. Ben niye A, B, C, C, D, E, F, G. Ş, G, E, G, L, M, N, O, A, O, L, P, R, S. Yastık. Arkadaşlar sonra yatak. Yatak. Yorgan. Sonra yorgan. Yayık sonra da. İşte. Ya vallahi sıkıldım. Öğretmenim senin vereceğin ödeve. Çekirdek mi fıstık mı? ABC. <laughs> Ceviz. Ceviz yazıyorum şu an. Evet, ceviz. <laughs> Neyse su içeceğim. Ya fındık mı daha önce geliyor yoksa fıstık mı? Ben fındık yazdım. <laughs> Tık. Tık yazsın. Kalem, silgi, defter, kitap, kalem, silgi, defter, kitap. ABC'de defter tabii ki. Ben niye sayıyorum? Kalem mi kitap mı? <laughs> En kolay soru tabii ki kalem. <laughs> Kalem, kalem. Kalem, kitap, silgi kaldı zaten. Silgi, çanta yok mu? Çanta yok mu? Orman, otlak, obur, obur baş. Odur mu yazıyorum? Obur mu? <laughs> Obur ya. Ay. Kalbın üstüne 2 saattir ayağımı basıyorum. <laughs> Aa! <laughs> Ya sıkıldım, ödevi çok sıkıcı ya. Ben ne yapıyorum? Kedi müdür şartı. Orman. Orman. Nerede? Yani tamam. Bu arada <laughs> bu test bu değil. Ama soyadı yazıyor. Test olmayan da adı soyadı yazıyor. Yok. Bir dakika. Çok saçma bir soruya denk geldim. Hakan ile Şenol Göç yazdıkları için bizden özür dilediler. Bu cümledeki sözcük sayısı hangi sözcüğün harfi sayısı eşittir? Tamam, ben anladım.
Oha. Kalorifer var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kalorifer. <laughs> Şuraya okuyorum. Görmüyorsunuz tabii, şöyle göstereyim. Şu sarılı yere. Hangi seçenekteki sözcükler sözlük sırasına göre dizilmiştir? Şeker, şemsiye, şemsiye, <laughs> şemsiye, şemsiye. Ya hala şundan vazgeçemedim. Şemsiye Elif. Şemsiye değil. Ay şemsiye değil. Neyse yanlış bu. Şans. Dizilmiş, yakan, yakan, yemiş, yılan, yorgan, tamam. Dizilmiş, balon, baba, balkon, banka. Yanlış. Şey B doğru. B, B. Şu an ben aynı sınıfta olanlara kopya vermem. Rabia bak sakın video izleyip kopya çekme. Sen gecenin yarısı yapıyorsun çünkü ödevlerini. Ödevleri. Dalga, damla, dargın. <laughs> Damlayı direkt eledim. Dalga veya dargın. Dargınsın. <laughs> Yeter artık. A, B, C, C, D, F, G, yumuşak G, H. Ya niye ben iki tane? Evet arkadaşlar. Gözlük, güneş.
2 saattir sessiz kalıp su içiyorum. Aşağıdaki sözcüklerin hangisi cümle içinde anlam kazanır? İyi de <laughs> bil ile iyi de bile ile ilave. Aman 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 aman. Bir düşüneyim. Evet arkadaşlar. İlaveyi seçtik. Seçtik mi? İlave dedik. Umarım doğrudur. Ay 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 ay. Siz böyle sayıyorsunuz. Ben bazen böyle bir masaj yapıyorum. En sayfaya geçiyorum. Adım. Elif. Soyadım. Yazdım. Puan 100 olsun. <laughs> 100 olsun. F'den önce ne gelir? A, B, C, C, D, E, F, E gelir. <laughs> Benim anlık. F, A, B, C, C, D, E, F, G, G, E, F, G, ya, G. N'den sonra M, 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 M. M. Sonra M, M, N, K, M, N, L, M, N, K, M, N, J, K, L, M, N, K. A, B, C, C, D. O, O.
Evet, tablodaki sözcükler ünlü. Bir tablodaki sözcüklerin ünlü harflerini. İki tablodaki sözcüklerin ünsüz harflerini yazan her Aman! Ünlüler. Hepsi aynı çıktı. 3, 4, 3, 3, 3, 3, 3, 4, 4. Evet arkadaşlar. Ödevlerim bitmedi ama bu video buraya kadardı. Bye. Bye. Bye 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 bye.